Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız üzere bugün Lightroom uygulamasını ücretsiz bir şekilde presetler nasıl indirebiliriz bunu anlatacağım. Bu videoda aslında fotoğraflarımı nasıl editlediğimin de bir kısmını anlatacağım. Çünkü presetleri indirdikten sonra nasıl fotoğraflarıma uyguluyorum presetleri, bundan da bahsedeceğim. Ben dediğim gibi uzun zamandır Lightroom kullanıyorum ve yakın arkadaşımla birlikte ilk merak ettiğimizde, daha öncesinde bu kadar Lightroom uygulaması aslında yaygın değilken yabancı YouTuber'lardan araştırmıştık. Ve yakın arkadaşımla Serhat'la birlikte, tanıyorsunuz zaten, izleyenler biliyordur. Serhat'la birlikte araştırmaya başladık. Ve onun videosunu, ilk presetlerimizi nasıl indirdik, YouTube'dan nasıl indirebiliyoruz'un videosunu Serhat çekti. Serhat'ın kanalının linkini de açıklama kısmına bırakacağım. İsterseniz o yöntemle, yani YouTube'dan nasıl preset indirebiliriz, onu anlattığı bir video çekti Serhat kanalına. Onu da izleyebilirsiniz. O şekilde de preset indirebilirsiniz. Ben telefondan, telefondaki uygulamalardan nasıl e, preset ücretsiz. Bu anlatacaklarımın hepsi ücretsiz. YouTube'daki de ücretsiz. Nasıl ücretsiz sahip olabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Çok uzatmak istemiyorum. Hazırsanız videoya geçebiliriz. E, İlk başta gördüğünüz gibi Lightroom uygulaması var. Uygulamaların ismini tek tek okumayacağım. Ama gösterdiğim uygulamaları açıklama kısmına, hepsinin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Direkt linkten, linklerine tıklayıp da indirebilirsiniz. İlk uygulamamıza giriyoruz. Nasıl ücretsiz bir şekilde yapabiliriz? Ben kendi internetimi açayım. Çünkü benim odamdan çok fazla internet çekmiyor. Evet, uygulamamıza girdik. İlk başta gördüğünüz gibi free yazan preset üç tane sanırım var. Tıklıyorum. Gelirse bugün. Üstüne basılı tutuyorum. Before'u, after'ı. Yana kayayım. Before, after. Before, after. Bu üç presete sahip olabilirsiniz ve ücretsiz bir şekilde. Peki bu presetleri nasıl Lightroom'a aktarıyoruz? Open Preset diyor. Tıklıyorum ve yana kaydırıyorum. Buradan Lightroom uygulamasını buluyorum. Lightroom'a tıklıyorum. Paylaşılan fotoğraf bir sonraki uygulama açılış, uygulama açılışında içe aktarılacak. Tamam anladım diyebilirsiniz veya şimdi Lightroom uygulamasını aç derseniz sizi Lightroom'a yönlendirir. Ben şu anlık yönlendirmesin, tamam anladım diyorum. Ve presetimiz Lightroom'a aktarılmış oldu. Hemen girelim Lightroom uygulamasına, bakalım aktarılmış mı? Gördüğümüz presetler bunlardı. Tekrar uygulamaya girelim isterseniz. Bakın size gösterdiğim presetler bunlardı. İlk olarak uygulamamızda yaptığımız işlem bu kadar. İkinci uygulamamızın içine giriyorum.
Şöyle uygulamanın genelini, arayüzünü size göstereyim bu şekilde. Şimdi presetler çok fazla olduğu için ve e, siz izleyenlerin nasıl renklerden, nasıl tonlardan hoşlandığınızı bilmediğim için kendimi tekrarlamak istemiyorum. Sürekli before after, before after demek istemiyorum. O yüzden e, öncesini sonrasını gösterirken fotoğrafların bu kısma müzik koymak istiyorum. Siz yan tarafta eğer uygulama içindeki presetleri beğenirseniz ikinci gösterdiğim, yani bu uygulamayı indirirsiniz. Beğenmezseniz bir daha indirmenize gerek yok aslında. O yüzden buraya müzik koyuyorum. Siz yan taraftan presetlerin öncesini sonrasını e, izleyin. Sonra nasıl aktardığımızı tekrar göstereyim. Bunları nasıl aktarıyoruz? İlk başa geliyorum. İndirme tuşuna basıyorsunuz ve şu anda presetimiz iniyor. Ancak Lightroom'a aktarılmadı şu anda. Evet, indi. Gördüğünüz gibi Open yazıyor. Open'a tıklıyorsunuz. Tekrar buradan Lightroom'u buluyorsunuz. Lightroom'a tıklıyorsunuz. Tamam anladım diyorsunuz ve presetiniz Lightroom'a aktarılmış oldu. Beğendiğiniz bütün presetler için aynı işlemi yapıyorsunuz. İndiriyorsunuz, Open diyorsunuz, Lightroom'a tıklıyorsunuz. Tamam anladım veya Lightroom'u başlat diyorsunuz. O diğer seçeneği seçiyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Size iki tane uygulama içindeki presetleri Lightroom'a nasıl aktardığımızı gösterdim. Diğer kalan on uygulama için de e, yapacağımız işlem ve yapacağınız işlem aynı aslında. Hiçbir farklılık yok. Tek tek kısa kısa uygulamaları şöyle e, bir gösterip, içini bir gösterip size e, indirir misiniz, indirmez misiniz artık o size kalmış. Kısa kısa gösterip daha sonrasında Lightroom'da nasıl fotoğraflarıma e, uyguluyorum bu presetleri onu göstereceğim. Diğer uygulamamıza giriyoruz. Şöyle göstereyim size. Bunda nasıl indiriyoruz? Hemen bir tanesini göstereyim. Aynı yaptığımız işlem. Bunda şöyle bir farklılık var. Before after'ı bu şekilde görebiliyorsunuz. Bunda da aynı. Open'a basıyorsunuz. Lightroom'a tıklıyorsunuz ve aktarılmış oluyor. Diğer uygulamamıza giriyoruz. Buralara isterseniz müzik ekleyeyim ben.
Diğer uygulamamıza giriyorum. Bu uygulamanın içinde bir tane ücretsiz preset var. O da üstte gördüğünüz presetler. Bunlar. Şöyle before after'ını yapayım size. Bunda da bu şekilde yine kategori haline getirmişler. Mesela bir tanesine tıklayalım. Şöyle kategori halinde. Bunu indirmek istiyorum mesela. Tıkladım. Lightroom'u seçtim ve aktardım. Bunu da hatırladığım kadarıyla bütün hepsi ücretsiz diye hatırlıyorum. Deneyelim. Lightroom'a tıklanıyor. Evet. Şuna tıklayalım mesela. Şu üstteki şu preset bende var. Çok güzel arkadaşlar. Bunu indirebilirsiniz. Beach'in sıfır üç olanı çok güzel. Yanda görüyorsunuz. Buna da tıklıyorsunuz. Yani bu son girdiğimiz uygulamadaki gördüğünüz bütün presetleri ücretsiz olarak Lightroom'a aktarabiliyorsunuz. Bu şekilde uygulama içindeki e, presetleri size kısa kısa göstermiş oldum. E, söylediğim gibi onuncu uygulamayı preset, preset Lightroom olan Preset Lightroom olan onuncu uygulama, zaten açıklama kısmına da on diye yazarım. onuncu uygulama diye yazarım. Onu kesin indirin. Bütün uygulama içindeki bütün presetler ücretsiz. Şimdi ise size son, artık videonun sonuna geliyoruz. Bu indirdiğimiz ve aktardığımız presetleri biz fotoğraflarımıza nasıl uygulayabiliriz? Bunu göstereceğim. Hemen Lightroom'a tıklıyorum. Hemen şuradan bir tane fotoğraf seçeyim. Şunu seçebilirim. Bir sürü preset indirdik. Herhangi birini seçelim mesela. Bunların hepsi preset arkadaşlar. Siz de indirebilirsiniz. Ee, çok güzel yani hepsi. Şimdi seçtik. Şuna tıklayalım mesela. üç noktaya basıyorum. Ayarları kopyala ve OK diyorum. Daha sonra fotoğrafıma geliyorum. üç noktaya basıp yapıştır diyorum. Şu anda yapıştım. Çok renkli olduğu için renk kısmına basıyorum. Şurada karışım diyor. Karışıma tıklıyorum. Mesela kırmızıyı düşürebilirsiniz, arttırabilirsiniz. Turuncuya geliyorum. Çok turuncu mesela azaltabilirsiniz. Şunu birazcık koyultabilirsiniz veya teninizin rengini açabilirsiniz. Sarıyı ben çok seviyorum. Mesela yeşillere bakın. Yeşillerin rengi, sarının rengi nasıl değişiyor. Şöyle ortalarda bırakın. Yeşil çok yeşil mesela. Onu sarartabilirsiniz veya yeşilin rengini de açabilirsiniz. Ben daha çok yeşili sarı, turuncu tonlarında kullanmayı seviyorum. Daha soluk yeşil seviyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın fotoğrafın before'u, after'ı. Gördüğünüz gibi bazı fotoğrafları silmedim. Çünkü fotoğrafların üstünde hem rengiyle hem ışığıyla oynadığım için kendime özel, kendi fotoğrafımı uyguladığım preset oluşturmuş oldum. Mesela bu fotoğrafı ben yapmışım önceden. Mesela öncesi sonrası bu şekilde. Diğer presetten kopyalamıyorum. Bu fotoğraf çok hoşuma gittiği için, rengini ben yaptığım için üç noktaya tıklıyorum. Ayarları kopyala, kopyala.
Geliyorum mesela, atıyorum şuna geleyim mesela. Olmuş ama göstermek için geliyorum, yapıştır diyorum. Ve fotoğrafın üstüne yapışmış oldu. Bakın öncesi sonrası bu şekilde. Umarım hızlı hızlı anlatmamışımdır ve anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Aklınıza farklı bir soru takılırsa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, yardımcı olmak isterim. Ben zaten sürekli yorumlardayım. Sorularınıza cevap veriyorum. Bütün sorulara cevap veriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım aradığınız cevapları videoda bulabilmişsinizdir. Bu videoda özetleyecek olursak Lightroom uygulaması kullanmak istiyoruz ve ücretsiz bir şekilde preset elde etmek istiyoruz. Bu ücretsiz presetleri Lightroom uygulamasına nasıl aktardığımızı ve Lightroom uygulamasına aktardığımız presetleri fotoğraflarımıza nasıl uyguladığımızı gösterdim. Eğer bu tarz içerikleri çekmemi istiyorsanız fotoğraf olur, uygulama olur, e, yorumlara yazmayı unutmayın. Şu an şu dakikaya kadar videoda kaldıysanız ve şu an beni izliyorsanız yorumlara lütfen Lightroom'un rengi olan mavi kalp emojisi koymayı unutmayın. Ben de buraya kadar izlediğinizi öğrenmiş olurum ve mutlu olurum. Hem de yorumlaşmış oluruz. O zaman başka bir içerik videosunda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi kocaman. Bay bay.